Merhaba değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz herkesin konuştuğu bir konu hakkında. Yağmur Yakul ve Barış Baktaş. Tüm detaylar bu videoda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Türk eğlence dünyasının en çok konuşulan isimlerinden Yağmur Yakul ve Barış Baktaş bir kez daha gündemde. Bir süredir ayrı kalan çift, sosyal medyadan bir anda paylaştıkları mesajlarla hayranlarını hem şaşırttı hem de heyecanlandırdı. Duygu ve gizem dolu bu paylaşımlar bir kez daha aynı büyük soruyu gündeme getirdi. Barıştılar mı? Uzun süre herkes Yağmur ve Barış'ın ayrı yollara gittiğine, her birinin kendi hayatına ve kariyerine odaklandığına inanıyordu. Ancak son dönemdeki eylemleri bambaşka bir hikaye anlatıyor gibiydi. Yağmur Yakul, birkaç gün önce yürek burkan bir paylaşımda bulunmuştu. Bazen geri dönmek en cesur karardır. Takipçileri bunun hemen eski sevgilisi Barış Baktaş'a bir gönderme olduğunu düşündü. Ardından Barış da, bazı yollar ayrılık için değil, kavuşmak içindir, işte o zaman sosyal medya aralarında yeniden bir şeyler olabileceğine dair söylentilerle çalkalanır diye yazdı. Taraftarlar hemen noktaları birleştirdi. Aynı anda yazılmış iki duygusal paylaşım. İkisi de aşkla ilgili gibi görünüyor. Tesadüf? Belki de hayır. Çiftin yakınları, ikilinin son haftalarda yeniden görüştüğünü, hatta ortak arkadaşlarının verdiği bir partide birlikte görüldüklerini söyledi. Yağmur ve Barış'tan henüz resmi bir açıklama gelmemiş olsa da, benzer paylaşımları ve sessiz tavırları yangına körükle gitmekten başka bir işe yaramadı. Bazı hayranlar ise birbirlerine aitler gibi yorumlar yaparak heyecanlarını dile getiriyor.
Bazıları ise bekleyelim görelim diyerek şüpheci yaklaşıyor. Ama kesin olan bir şey var ki herkes dikkatle izliyor. Geçmişte ilişkileri inişli çıkışlıydı. Ayrılmalarının ardından Barry oyunculuk projelerine odaklandı ve yoğun performanslarıyla herkesi etkiledi. Yağmur ise spot ışıklarından uzakta, huzurlu bir hayat kurmaya çalıştı. Ama şimdi o duygusal yaraların nihayet iyileştiği görülüyor. Hayranlar ayrıca internette dedektiflik oynuyor. Son paylaşımlarını karşılaştırıyor ve küçük detayları fark ediyor. Örneğin, Yağmur elinde kahve fincanı tuttuğu bir fotoğraf paylaştı. Ve hayranları bunun daha önce paylaştığı bir fotoğrafla birebir aynı olduğunu fark etti. Daha da şaşırtıcı olanı ise ikisinin de aynı şarkıyı aynı gün Instagram hikayelerinde paylaşmasıydı. Birçok kişi için bu tesadüf olamayacak kadar büyük bir şey. Şimdi de dedikodu sayfaları çiftin barıştığı, ancak şimdilik gizli tuttukları yönündeki söylentilerle dolu. Barry'i yakın zamanda görenler onun çok daha mutlu ve enerjik göründüğünü söylüyor. Yağmur da son zamanlardaki kamuoyuna yansıyan görüntüleriyle parlıyor ve hayranlarının bir zamanlar çift olarak sevdikleri aynı pozitif havayı yayıyor. Ancak hayranları yılın buluşması olarak nitelendirdikleri resmi aç.